Belgrad'ı Osmanlı vermek zorunda kalınca delegasyona diyorlar ki Niş'i de alalım. O zaman heyet ayağa kalkıyor. Niş'i vermek İstanbul'u da vermektir diyorlar. Yani dün biz Kosova olmadan, Bosna olmadan asla olamayız diyorduk. yüz elli yıl önce Kudüs'süz, Medine'siz, Mekke'siz Konya soluklayamaz, yaşayamaz. Evimizin, yerimizin, yurdumuzun bir parçası diyorduk. Böyle bakıyorduk. Nasıl bugün Konya Diyarbakır'sız olmaz diyoruz. Dün öyleydi Kudüs bizim için. Ama maalesef işte bin dokuz yüz on yedi tarihi itibariyle bir bedenden elini, kolunu, azalarını koparmak, almak ne demekse Kudüs'ü İstanbul'dan koparmak ondan farksız. Aynı ameliye, aynı operasyon, bunu yaptılar. Dolayısıyla bize düşen nedir? Bu vücudun azalarını mutlak ve muhakkak bir araya getirmek. Bu zor ama bundan başka bizim çaremiz yok. İttihat-ı İslam'dan başka bu ümmetin çiğnenen iffetlerin hesabını sorma noktasında başka bir çıkış yolu yok Bülent Bey kardeşim. Mutlak ve muhakkak bunu yapmak zorundayız, yapmaya mecburuz. Neden Kudüs bizim için bu kadar önemlidir? İki tane kıble var. İki tane merkez var. Yani yerlerin göklere bağlanma noktası. Biri Kabe-i Muazzama. İnne evvele beyti vudi'a linnâsi. O Kabe-i Muazzama. İkincisi neresi? Kudüs. Arada işte erba'ine yevmen Efendimiz Aleyhisselam kırk gün diyor. Hı. Ama bu daha çok ilk yapılışında melekler yapıyor ikisini evet. Veya Adem Aleyhisselam yapıyor. Daha sonra Hazreti İbrahim işte Kabe-i Muazzama'yı termim ediyor, yeniden yapıyor. Efendim Resulullah Aleyhisselam Medine-i Münevvere'ye gelince on altı ay Mescid-i Aksa'ya dönüyor, namaz kılıyor. Müslümanların kıblesi. Ondan sonra Kabe-i Muazzama'ya yöneliyor. Yani Efendimiz Aleyhisselam iki kıbleyi cem ediyor. Miraca çıkarken de orada bütün peygamberlerin ruhaniyetine namaz kıldırıyor. Bu şunu gösteriyor. Emir komuta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hmm. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ın oradaki namazında bir işaret var. Nedir o işaret? Müslümanlar eğer Mekke'ye hadim oldukları gibi Kudüs-ü Şerif'e de hadim olurlarsa o zaman cihana hakim olurlar.
Ne zaman Müslümanlar Kudüs'e hadim oldular, hizmetkar oldular, o zaman cihana hakim oldular. Ne zaman Kudüs'ü kaybettiler, cihan hakimiyetini kaybettiler. Yani biz Selçuklu'dan sonra Kudüs'ü kaybettik, Selahaddin Eyyubi'ye kadar bir parçalanma hali var. E bin dokuz yüz on yedide kaybettik, Alem İslam bölündü, parçalandı. O halde yeniden Kudüs'e sahip olabilmek için, Kudüs, yeniden cihana hakim olabilmek için Kudüs'e hadim olmak lazım. Peki nasıl olacak bu? İstanbul'dan olacak. Hmm. Müslim'de hadis-i şerif var. Ben bunu, bu hadis-i şerifi okuyunca bazı kardeşlerim itiraz etti. Ya dediler, sen Türksün diye bunu söylüyorsun. Ya ben demiyorum ki Türkler fethedecek veya Araplar fethedecek demiyorum. Bak gel kardeşim, bu hadis-i şerif Müslim'de, Kitab-ı Fiten'de. Sonra kırk elli dakikalık veya dakikası farklı olabilir. O hadis-i şerifi bir daha şerh ettim. Ayrıntılı bir şekilde. Hadis-i şerif tafsilatına girmeyeyim ama kardeşlerim YouTube'da o hadis-i şerifi dinlesinler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bilad-ı Şam, Kudüs'te Şam'ın içinde. Şam dediğimiz ta Nil'den, Sina'dan Harran'a kadar uzanan o bölgenin adı. Kudüs onun içinde. Efendimiz Aleyhisselam orayı özgürleştirecek ordu Konstantiniye'den, yani İstanbul'dan gidecek buyuruyor. İstanbul'dan hareket edecek. Kudüs'ü fetheden ordu İstanbul'dan gidecek Allah'ın izniyle. Resulullah Aleyhisselam müjdesi var. Ben bunu söylemiyorum ki. Yani İhsan bunu söylemiyor. لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةُ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. İstanbul'un fethini haber veren Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın müjdesi var. Mutlak ve muhakkak Kudüs yeniden İslam'ın olacak, o ordu İstanbul'dan gidecek.